Harika ürünlerle karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Buket Gelin Seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, Buket Gelin Setimiz. Fransız güpür dantel detayı yine yatak örtümüzün kenarında üç bir tarafında dikkat çekiyor. Şık tasarımlar olmuş. dört adet yastık kılıfım var elli yetmiş santim ebatlarında. Bir adet çarşafım var iki yüze iki yüz yirmi santim. Nevresimimizin hemen baş tarafını göstermek istiyorum sizlere. Bakın Fransız güpür dantel detayı içerisinde simli pin yer aldı. Işıltı katmış. Gerçekten güzel ürünler. Jakarlı şenil kumaş. Yatak örtümün ee, kumaşı kendi üzerinden bakın çiçek motiflerinin yer aldığı harika ürünler. Ürünümün rengi cappuccino rengi. Ebatları da iki yüze iki yüz kırk santim ebatlarında. Burada yer alan diğer renkleri de bej rengi ve pudra rengi olmak üzere şu anda da stoklarımızda bulunmakta. Evet, ürünümüzü beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere D M'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar nokta com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.